Merhaba arkadaşlar, bugün kuş videosu çekmeye geldik. Hadi.
Evet, merdivenden çıktık, yorulduk. Kuşlarımız. Anahtar üstünde mi Tuncay? Biraz sonra gelir bizim çırak. Senin çırak gelir. Aha geldi Tuncay çırağın.
Ama anahtar yok yanında. Çırağın anahtarı yok.
Çırak yine bir, bir şeyler yapmış, temizlik.
Çırağın anahtarı yok ki. Oturmaya gelmiş.
Evet arkadaşlar da kuşlarını uçuruyorlar. Murat da kuşları dışarı çıkarmış. Tuncay, Murat abi, bak Murat abi de kuşlarını çıkarmış.
Anahtar sende mi?
Sen video çekiyorsun ya abiyle.
He. Camın kenarında.
Çağırak yine bir video yapar.
Doğru. En domino.
Murat orada mı?
Domino.
Başka bir şey yaparız. El pişirmece oynarsın.
Hayır, domino.
Çağır bakayım Murat abi de.
Murat abi.
Abisi açmıştı.
Duymuyor.
Çalışıyor.
Abisi yokmuş. İşte kuşlarımız açıldı. Bakalım görmeyeli nasıllarmış. Tuncay, seni özlemişler galiba. İki haftadır görmüyorlar. Bir görün bakayım.
Merhaba.
Kafana dikkat et.
Özledin mi sen beni? Yoksa sen? Yoksa sen beni?
Ali, kaçak yakaladın mı?
Yok.
Vallahi mı?
Hayır, hafta içi tavana çıkmıyoruz.
Çocuklar hep diyor abi çekiliş ne zaman, çekiliş ne zaman dedim.
Ta hafta içi tavana çıkmıyoruz.
Yarın akşam çekiliş yapacağız. Yarın bir tane yakala bari.
Ya, bugün yakalarız. Hafta içi tavana çıkmıyoruz ya.
Hmm. Arkadaşlar bu hafta yakalamamışız ama bugün yarın yakalarız. Birazdan kuş uçurur millet.
Olmadı bir tane yavruyu çekilişe atarız.
Değil mi?
Yeni yavrular.
Yakın çevremizdekilere katacağız çekilişi ama. Bakalım kuşlar yavrular ne alemde düşmeden. O maşallah hızlı büyüyorlar bunlar ha Tuncay.
Üç tane.
Geçen tüy bile yoklardı bu tüysüzlerde.
Nerede bir tane?
Onlar şimdi tanımazsın bile sen. Onlar büyüdü, tüylendi. Ben bile tanımıyorum. Bak bir tane şurada var.
Güzel kuş.
Bak şu an en küçükleri bunlar mı? Şunun altında yumurta.
Boynum koptu, boynum.
Yumurta. Çarpmayın lan. Kuşuma çarpıyorlar. Burada yumurta var. İki tane.
Kamerayı oraya koysana.
Tamam.
Bir yere.
Yok. Şu an deviriyorlar oğlum.
Evet.
Kanat vurup bir telefonumuz var, o da kırılır. Hadi dışarı dışarı çıksınlar. Haydi bakalım.
Evet, bugün kaçak yakalayın.
Ama belki biraz sonra kaçak gelir, sen yakalarsın.
Ben zıplarım. Oh.
Selamünaleyküm. Ya tavana çıkayım.
Şunları uçur bakayım Tuncay.
Yani Tamam.
Hadi gelin be, bunlar ne kadar uyuşuk.
O zaman ben
Hızlı hızlı hızlı.
aşağı in.
Bunlar uçmayı unutmuş. Çıkmıyorlar.
<laughs> Kuş uçmayı unutur mu Tuncay?
Bunlar tavuk.
Tavuk mu?
He?
Karga deniyor genelde Tuncay uçmayanlara.
Alo.
Hatta bunlar civciv.
Anlamadım ki.
Cik cik ya da bunlar kaz.
Bak şimdi.
Ya da ördek.
Tamam hadi görüşürüz, eyvallah.
Çıkmıyorlar ki böyle elinle.
Bak sen çık çıksınlar, çıkışlarını çekeceğim ben. Yem çalkala.
Yemiyor ki.
Bu kutunun içinde. Yemi çalkala bak nasıl uçarak gelecekler.
Evet.
Çalkala. Ama yem atma şimdi.
Atayım gelsinler.
Çalkala biraz çalkala. Tuncay bunlar seni sevmedi ya.
At sen lan.
Azıcık at.
Manyak şarkalamayı bilmiyorsun lan.
Ben o.
Of, duvara çarptı. Kuşlar şapşallaşmış ya.
Heh.
Top. Tüydeler iplerin yarısı.
Akıllı ol.
Zaten içeride kalmadı ki.
Tamam biraz yesinler.
İki tane kaldı.
Bak şu taklacıları da bakalım öğrenmişler mi taklayı? Test yapalım Tuncay. Bedava yemek yiyorlar. Bundan sonra de ki Tuncay, takla atmayana de yemek yem yok.
Evet, atla atmayanlara, atamayanlara, taklacı
Taklacı yok ki.
Hayır şu şeyler var ya.
olmayanlara.
Mardin mi?
He.
Mardin'e daha yavrusu.
Yavru olsun öğrensin, çabuk öğrensin.
Tüydeler uçmuyorlar ondan iş.
Fazla vermesek.
Ama hepsi çıkmıyor ki.
Kaçak gelince yakalayamayız.
İki üç kaldı. Kaçağı kalmayacak yemek.
Ben seni çekmek istiyorum, sen bu tarafa geliyorsun.
Korkmayın.
Evet, küçük kuşçu yem veriyor.
Her tarafa dağıttım ki bize doğru gelsin.
Eşit olsun değil mi?
Ya bu kasırga İstanbul'a da mı gelecek?
He?
Kasırga buraya da mı gelecek?
Ya durmadan dönüp duruyor, kamçı diyorlar. Bize ka- kasırga işlemez ya. Değil mi Tuncay?
Aa, Eymoş geldi.
Ulan bir gelirse kümes, kümesin çatısı gider.
Zaten çatı gider.
Uh!
Rıza'nın çatı bile gider.
Yani aşağıya batma.
Aşağı atmadım. Ben böyle attım aşağı.
Ve eski kuşçulardan Eymen de burada. Uzun süre sonra tekrar kanalımızda misafir. Tuncay.
Ay abarttım biraz.
Ver sen o yemleri.
Biraz değil, bayağı bir abarttın. Ali abi bizi döver ha. Bir daha geldiğinde beş kilo yem alıp geliyorsun.
Hayır.
Öyle bedava yem atmak yok değil mi
Al
Haksızlık yap.
Ali?
yemini bidonun içine at.
Değil mi Ali?
Ha.
Rahat rahat.
Ke kenevir alıyorsun. iki kilo falan.
Evet, hem de kene, kenevir katkılı alacaksın.
Allah yarın
Öyle gelip bedava atıyorum bol bol keseden. Bir cebinden para çıksın da görelim. Baban gibi pintisin.
Al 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 al.
Tuncay, ilk paramızı çekince yem alalım bunlara.
Hayır ya, bunlara ben popo alacağım. <laughs> Kaka alacağım.
Tuncay.
<laughs> Al yiyin yiyin, bedava beleş.
<laughs> Sana beleş, onlara beleş değil sahip.
Heh, beleş para verin para. Hadi yem verin para yerine. Al, iki tane yem alın.
Avucunu uzat, kakalarını yapsınlar sana para yerine. Kuş, kuşun yapacağı o.
Hayır. Al param benim. Bu para. Kuşların parası bu. Uaa! Çekilin be, ben de gireceğim. Çak çak çak. Aa, kuş yakalanacak. Kuyruğundan tutma kuş.
Eymen bak atma havaya bak.
Tamam.
Yavru karabaşı düşürdü şimdi.
Ben de yakalayacağım. Eh, eh, yakaladım.
Aa, tırnakları batıyor.
Daha tutmasını bilmiyor bunlar ya.
Ben de tutamıyorum ama.
<laughs> Sen tutamıyorsun, sen de korkuyorsun bir de.
Hayır.
Al.
Güvercinden korkan
Sev sev.
<laughs> Tamam.
güvercin çırağı.
Sev.
Oğlum köpekten korkmuyorsun, kuştan korkuyorsun. Sen
Ya çünkü köpek rahat duruyor. Bu kaçıyor benden. Böyle yapıyor.
kaçıyor işte, bir şey yapmıyor.
Gaga gagalıyor, gagalıyor.
Sokak köpeklerini gidip seviyorsun.
Eymen gel böyle.
Niye ya?
Sokak köpeklerini seviyorsun, gidiyorsun korkmadan.
Evet, sevmiyorum o çünkü pitbull. Bundan korkmam.
O tip gelmedi mi?
He?
Hangi... <laughs> Tip diyorum gelmedi mi derken bak aha beleşçi bu işte.
Aha tip bu. Aha tip tip.
İyi.
Tep değil, tip.
<laughs>
Bak şu beleşçi Tuncay.
Evet.
Çift taraflı çalışıyor.
Evet pipi.
Ajan ajan. Aha bu, aha bu kuş ajan.
O pipi. Ajan P.
Bir Murat abiye gidiyor, bir bize geliyor. İki tarafta yiyor.
Şaka.
Hem de tam çakal.
Tipsiz.
Eymen.
Tipsiz miydi o?
İn aşağıya. Her tarafı dolaştım.
Aa, ben kuş oldum baksana uçuyor. Aa. Yani biz rüzgarlarda şu an.
Aha bir beleşçi daha.
Ne ne yeni oyun yükledik. Evet. Hayvanlar kavga ediyor.
Böyle din, en uzun dinozor bir kere kafa attı o ejderha. Ejderha da kafasını duvara yapıştırdı. Sonra kuş tutkalla yapıştırdı.
Şşt. Tuncay Eymen, siz bir şey yapın hadi sizi çekeyim. Kuşuna çekişmeli bir şey yapın. Ne yapın?
Taş, kağıt, makas.
Hadi bir ikiniz oynayın bakayım şurada.
Tamam.
Taş kağıt mı?
He.
Gel. Masaya.
Ayakta oynayın, fark etmez.
Tamam. Taş, kağıt, makas. Kırdım bir. Beş olan değil mi?
Beş olan. Neyine ama?
Ha, kuşuna. Kuş alacak evine götür.
Ya oğlum kuşlar ne senin ne senin, nasıl oluyor?
Dur ne?
Gerçi onun babasının hakkı var da senin babanın hakkı yok Tuncay.
Ne olsun? E söyle. Ne iddiası olsun?
Bilmiyorum.
Eee...
Tamam hadi kuşun olsun.
Ama
Taş, kağıt, makas. Hey! Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
iki bir.
İki, bir, ben öndeyim. Aa, iki, iki.
İki iki.
Ya!
Üç iki.
<laughs>
Üç üç. Dört üç.
Söyleyin ama ne?
Dört üç, beş üç ben yendim.
Ana Tuncay yenildi. Tuncay hadi.
Ee, zaten ben kuş sevmiyorum ki. Benim gofret yeter bana.
Kuş sevmiyorsun ama sen şimdi Eymen'e kuş vermen lazım.
Ben değil. Buradan alıp gidecek.
Nasıl al gelecek kuşlar?
Öyle dedi.
Zaten zaten onun babasının kuşları.
Tamam işte zaten onun olduğu için ben o kazanmasını istedim çünkü zaten onun kuş, onu kuş <laughs> söyleyemedim.
Sen tam üçkağıtçısın ya. De konuşabilsen. Hareket yapma lan bana.
Aa, kuş bulmak için buldum ne
Ali amcam da
Bilmiyorum o bugün bugün şey.
olacağını. Hayvanları savaştırma aşağıda evde.
Aha.
Aa, Eymen'le yapak sen <coughs> o kamerayı alalım.
Bak yavrular var, yavruları düşürürsün.
Takalım Eymen'le yapak o yarışmayı.
Olur.
Ya Eymen. Bir tane dedim ya evde oyun vardı. Onun yarışmasını yapacağız da buradan kamera alıp. Sen de yapacak mısın?
beraber çalışacağız.
Baba tamam dedi.
Tamam.
Beraber. Güzel. Güzel kuş. Güzel.